Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Size söz verdiğim paketi sonunda başlatıyorum ve ilk videosunu örnek video olarak yayınlıyorum arkadaşlar. Gayet güzel, böyle bunun P D F'si de renkli bir şekilde olacak. Güzel güzel yazacağız. Size de keyifli dakikalar olacak incelerken. Şimdi ilk olarak denge konusunu belirlemiştik ya. Şimdi dengeye bir giriş yapalım. Yani ben denge ile ilgili başlangıç yapacağım zaman neleri bilmeliyim, neyle karşılaşacağım onu bir görelim. Şimdi denge şartları dediğiniz zaman olay ikiye ayrılır. Bir toplam kuvvet eşittir sıfırı test etmek zorundayız. Bir de gerekirse toplam tork, şu işaretimiz değil mi? Toplam tork, yani tork işareti sıfır olacak şekilde karşımıza geliyor. Şimdi burada toplam kuvvette ne demişiz bakalım sıfırda? Gerekli şarttır arkadaşlar. Ancak bazı durumlarda yeterli değildir. Yani gücü yetmez. Bir bakarsın toplam kuvvet sıfırdır ama karşındaki cisim ya da sistem dengede değildir. Bunu göreceğiz. İşte geldik top, e, torka, toplam tork sıfırda. Toplam kuvvet sıfır olsa bile bazen toplam torkun kontrol edilmesi gerekiyor. Cisim dönüyorsa mesela dengede sayılmıyor. Hani buna da dikkat. Şimdi efendim toplam kuvvet eşittir sıfırla ilgili olarak neleri bilmeliyim derseniz ilk olarak tabii ki de bileşke kuvvet karşınıza çıkacaktır. İşte ucuca ekleme yöntemi, paralel kenar yöntemi, bileşenlere ayırma yöntemi, bunlar nerede kullanılıyor? İpli ve küreli sorularda karşınıza gelecek arkadaşlar. Şimdi toplam tork eşittir sıfır için neleri bilmeliyim dersen kesinlikle tork kavramı olacak. Hani tork nedir? İşte formülü nedir? Bazı durumlarda nasıl hesaplanır? Özel durumu var mıdır? Vektörelse yönü nasıl bulunur? Bunu da daha sonra tabii çubuklu sorular için kullanacağız. Bunların tabii fizikte havalı isimleri var ama bizim kendi aramızda işte ipli sorular, yok efendim bilmem ne sorular diye geçiyor. Şimdi toplam kuvvet sıfır şartı için gerekli bilgileri hatırlayalım. Hani dedik ya ucuca ekleme, paralel kenar, bileşenleri ayırma. Korkmayın, yani size şimdi kalkıp da vektör anlatmayacağım. Ama bu yöntemlerin, bu yöntemlerin denge konusu içerisinde nerede kullanıldığı, nasıl kullanıldığı ona bir dikkat edelim. Şimdi tabii ki de yani ben burada denge konusunun örneklerini başlatmadım. Paniğe kapılmayın. Sadece bu yöntemlerin nerelerde kullanıldığını hatırlatmak anlamında üç tane minik örnek yapacağım. Şimdi efendim burada T iki bağlı bulunduğu yerden şu tarafa doğru gösteriyoruz. Bu T iki aşağıya doğru G çekiyor. Bu tarafa doğru da gayet T bir yani çekiyor. Şöyle üç tane kuvvetin etkisi altında. Ben şimdi ucuca ekleme kullanacaksam bu üç tane vektörün toplamı sıfır olacak. E, ucuca yöntemi bana ne diyor? İşte bir tanesiyle başladım G ile. Şu G vektörü, onun ucuna yataydaki ve sola doğru olan T biri getiriyorum. Onun ucuna kapatmak zorundayım. Toplam kuvvet sıfır olacak çünkü T ikiyi getiriyorum. Böylelikle ucuca ekleyerek toplam kuvveti sıfırlamış oldum. Zaten bana dengede olduğu söyleniyor. Peki bu otuz yedi kimle kimin arasındaki açıdır? T ikinin doğrultusunu şöyle uzatırsak Yani şurası otuz yedi ise yöndeş açıdır. Burası da otuz yedi olacaktır. Çaprazla T bir arasındaki açıdır. Çaprazla T bir arasındaki açıdır. Burası otuz yedidir. Burası zaten doksan dereceydi. O zaman burası elli üç derece oluyor. Şimdi bu bir üç dört beş üçgeni oldu. O zaman T iki beş K olursa otuz yedinin karşısındaki G üç K olur. Burası da dört K olur. İsterseniz büyüklük oranı sorun. İsterseniz karşılaştırma sorun. İsterseniz T bir bölü T iki oranı kaçtır sorun. Şu anda biz bulduk. Bunu, bu denge sorusunu şu anda çaktırmadan çözdüm ben. Hem de ne ile? Ucuca ekleme yöntemi. Yüzüne bakmazsın, gidip sorusunu çözmezsin. Paralel kenar yöntemi neydi? Ee, şimdi bundaki sıkıntı ucucaya göre şöyle. İki tane vektörle, iki tane kuvvetle çalışacaksın ve bunların bileşkesini alacaksın. Başka türlü olmaz. İki tane kuvvetle. Şimdi baktığımız zaman şurada düğüm noktasından şöyle aşağıya doğru G'yi gösterdim. Şu tarafa doğru da tabii F'yi taşıyorum işte. İpin ucuna F uygularsam burada F olacak. Bir de burada böyle ikisinin arasında şöyle bir güzelinden ipin doğrultusu var. Tabii ki ip onları dengelemek için yukarıya doğru olacak. Şimdi ben şunu diyebilir miyim? Yani bileşke kuvveti bulurken hani şöyle yapıyoruz ya paralel kenarda. Bir tane kuvvet burada oluyor, bir tane kuvvet burada oluyor. Birinin ucundan diğerine doğru paralel çiziyorsun, sonra da diğerinden. Sonra da başlangıç noktalarından geçen köşegen senin için bileşke oluyor. Mesela bunlar F bir, F iki ise. Aynı mantıkla buradan gitsek ya. Mesela işte birinin ucundan diğer eksene paralel gideyim şöyle. Şu T'nin doğrultusunu kestiğim anda da bileşkenin üzerinde çıkacağı doğrultuyu bulmuş oluyorum. Buradan da işte diğerine doğru gidiyorum. Bakın burada F ile G bir paralel kenar oluşturdu. İşte bunların vereceği şuradaki bileşke kesinlikle ve kesinlikle kime eşit olacak? T'ye eşit olacak. İşte uyduruk paralel kenar yöntemi de bu şekilde bu soruyu çözüyor. Peki ben açıyı nasıl taşıyacağım? Yani derseniz şurada bakın yatay tavan var. Burada da yatay çizgim var. altmış derece var. Burası otuz olursa şurada biraz karışıklık oldu ama burası otuz derece olur. E geriye de otuz, otuz, burası da otuz olarak kaldı. Burası da otuz olarak kaldı. Yani ben iki tane kuvvetin tam açı ortayında bir bileşke çıkardım. Burada özel durumlar da karşıma geldi şimdi. İki tane kuvvet olursa mesela şöyle bir tane F var. Şurada da mesela işte şöyle bir tane F var. Sen bunların şöyle bileşkesini aldın biraz önce. Şöyle bileşkeyi buldun R diye. R her zaman kuvvetler birbirine eşit olursa açı ortay üzerinden kendini gösterir. Yani ama bizim için önemli olan buradaki açılar birbirine eşitse o zaman buradaki kuvvetler de eşit olmak zorunda ya. Ben şimdi burada G ile F'yi eşit buldum arkadaşlar. G eşittir F çıktı ve bileşkeleri de T'yi dengelediği için T de onlardan büyük oldu. Hatta hani bunu daha sonra dilerseniz hani daha detaylı örnekleri incelemeye başladığım zaman bileşke kuvvetin bulunmasında özel durumlar diye hatırlatırım ben. Sıkıntı yapmayalım onu.
Yani o zaman F F olduğu zaman burası da kök üç F oluyordu ya, o tatta gidebiliriz. Yani bunlara bir dersek, buna bir dersek burası galiba kök üç oluverdi. Bu özel durumları sonra hatırlatırım. Burada amaç paralel kenar yönteminin nasıl bir denge sorusunu çözdüğünü göstermekti. Şimdi bileşenleri ayırma. Standart nedir? İşte iki eksen atar öğretmenimiz veya biz. Bir tane böyle F kuvveti vardır. Hemen bunları şöyle bileşenlerine ayırırız. Bu çaktırmadan zaten hani paralel kenar yöntemine de gider. Burada yatay bileşen vardır. Burada da düşey bileşen vardır. Burada trigonometriyi kullanırız. E, sinüs, kosinüs işte ya da ne bileyim Pisagor kullanırız. Sorunun verdiği bilgiye göre. Şimdi peki burada ne olacak? Şimdi baktığımda enteresan bir soruya benziyor. Bir de burada yan tarafta F var. Çok fazla kuvvet var. Sıkıntıya girmeyelim diye yani e, bunları değil de bu sefer bileşenleri ayırmayı kullanalım. Şimdi arkadaşlar otuz yedi elli üç doksan üçgeni bizim çok kullandığımız bir üçgendir. Yani sonuç olarak üç dört beş üçgeni dediğimiz şeydir. E, hipotenüs burada doksan derecenin karşısındaki kenar hani beşin katı oluyor ya. Burada da T bak dikkat ederseniz böyle ya. Ben bunu bileşenlerine ayıracağım birazdan. Burada da aynı T var. Aynı ipin her yerinde gerilme aynıdır arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey yapalım. Hatta burada bakın ben renk değiştireyim. Böyle bir iki tane kuvvet var ya, ona göre bakalım. Şimdi ben o zaman T dediğim şeyi, T dediğim şeyi şu anda beş diye gösteriyorum size, tamam mı? Bunun böyle bir bileşeni olacak. Bir de şöyle bir bileşeni olacak. elli üçün mesela bak şöyle geldim ya. Şöyle hatta dur şuraya şöyle uzatayım. elli üçün karşısındaki kenar burası o zaman dört olur. Kuvvetlerden oluşan üçgendeyiz. Dikkat edin, T'ye de beş dedik. T neresi? T'de şurası çapraz. O zaman otuz yedi dediğimiz buranın karşısındaki kenarda şurası da üç olur. Yani şu üç oldu. Bu da dört oldu. Bak elli üçün karşısındaki kenar şurasıydı ya. Burası dört oldu. Şu düşeydeki yani üç oldu. Kendisi de beş oldu zaten. Aynı ipteki gerilme her yerde aynıdır dedik ya. Şimdi bu tarafa geldik. Şöyle iki kuvvet gösteriyorum bu sefer. Şöyle bir şey. Hani bunları böyle bileşenlerine ayırmışız gibi olsun şöyle. Şimdi burası otuz yedinin karşısındaki kenar. Yani şurası üç olur. E diğeri de elli üçün karşısındaki, şurası elli üç, elli üçün karşısındaki kenar dört olacağı için burası da dört olur. Şimdi her şey tamam. Bakalım ne oldu? Bir kere dengede olacaksak kuvvetlerin bileşkesi sıfırdı ya, yatayda da sıfır olmalı, düşeyde de sıfır olmalı. Şimdi sola doğru bakıyorum, ne var elimde? dört var. O zaman sağa doğru da dört olmalı. Ama bir bakıyorum sağda üç var, bir de F var. Yani şu tarafa doğru dört vardı. Bu tarafa doğru üç vardı. Bu tarafa doğru bir tane de F vardı. O zaman F'nin bir olma zorunluluğu var. Bu bitti. Yukarıya doğru olan kuvvetlerle aşağıya doğru olan kuvvetler de birbirine eşit olduğuna göre yukarıya doğru toplamda bakın burada yedi var. Aşağıya doğru kim çekiyor bizi? G. O zaman G de o zaman yedi olacak. G yedi oldu. Efendim T burada beş oldu. F'yi de bir diye bulduk. Yani bu şekilde bu şekilde üç temel yöntemle dengede en korkulan soruları çözebiliriz.
Şimdi bir de gelelim şöyle toplam torkla ilgili olarak hatırlamamız gereken bilgilere. Şimdi tork bir kere kuvvetin döndürücü etkisidir arkadaşlar. Vektöreldir, aman diyeyim, vektöreldir. Tork vektörünün yönü sağ el kuralıyla bulunur. Bunu birazdan göstereceğim. Tabii ilk önce formülüyle yani sonuçta tanışacağız mecburen. O noktası etrafında dönebiliyorum. Birazdan yani yaparsak eğer bu tarafa doğru dönecek bu. Torku o zaman şöyle yapıyoruz. Yani bunun havalı şekildeki halini göstermeyeceğim. Sadece formülünü göstereceğim burada. Yani F çarpı D diyerek kuvvet çarpı dik uzaklık diyerek torkun büyüklüğünü, değerini bulabiliriz. Ama illa yönünü bulacaksak arkadaşlar dört parmağınız hangi yönde dönüyorsa çubuk veya cisim, dört parmağınız dönüş yönünü göstersin. Baş parmağınız da o zaman size tork vektörünün yönünü gösterir. Yani tam burada, tam O noktasında sayfa düzleminden dışarıya doğru, onu şöyle gösteriyorduk belki hatırlayacaksınız. Tork vektörünü görebiliriz. Sayfa düzleminden dışarıya doğru. Sayfa düzleminden içeriye olursa da çarpı şeklinde oluyordu. Belki geçen sene yani ya da daha önceki yıllarda manyetizmadan hatırlarsınız. Şimdi geldik buna. Dik uzaklık dedik ya. Şimdi burada bakın şöyle bir şey yapacağız. Bunu bir kere iki türlü çözebiliriz. Bir böyle bileşenlerini ayırabiliriz. Burası F Y olur. Her zaman dik olan kuvveti kullanacağız. Şunu yatayın neden işe yaramadığını birazdan şurada anlatmayı düşünüyorum. Onun için bekleteceğim. Sadece dik olanı alacağım. Eğer bir kuvvetin doğrultusu etrafında döndüğünüz noktadan geçiyorsa o hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Tork oluşturmaz. O zaman bakın ne oldu? Torku bulurken büyüklük olarak F Y çarpı D diye hatırlayabiliriz. Bunun daha sonra zaten çarpmalı bölmeli sayısal işlemlerini yapacağım. Burada F Y'yi bulmak dert değil. Onu daha sonra hallederiz. Önemli olan nasıl bulunduğunu göstermekti. Şimdi başa dönelim. Başa dönelim. Yani şu kuvvetin orijinal haline dönelim. Başka nasıl yapabiliriz? Kuvvet çarpı dik uzaklık dedik ya. Kuvvetin doğrultusunu uzatalım. Etrafında döndüğümüz nokta O noktasıydı. O noktasından kuvvetin doğrultusuna dik inelim. Yani dik indiğimiz için şurası bizim dik uzaklığımız olacak. İşte tork o şekilde yine bulunabilir. Nasıl oldu yani? Şöyle bir bakarsak tork dediğimiz evet F çarpı X diye ifade edilebilir. Yine bunu burada yani sonuçta Pisagor'dan bulabilirim. Buradan bir açı verirlerse iç ters derim, buraya gelirim, buradan verebilir. Yani bilgiyi fark etmez. Kuvvet çarpı dik uzaklık olduğunu bilelim de o bize yeter. Şimdi devam ediyorum, devam ediyorum. Burada torkları bulacağız. Şimdi arkadaşlar etrafında döndüğünüz nokta hangisi ise burada O. Yani bir kuvvetin doğrultusu oradan geçiyorsa veya bir kuvvet direkt olarak oraya uygulanıyorsa bunlar tork oluşturamaz. Kuvvet yani bu kuvvetler döndürücü etki oluşturamaz. O zaman tork bir sıfır oldu. Tork iki sıfır oldu. Tork üç sıfır oldu. Tekrar söylüyorum, kuvvetin doğrultusu veya kendisi etrafında döndüğünüz noktadan geçiyorsa tork oluşturmaz. Ha F dörde bakalım ne yapar? Bu noktaya şu tarafa doğru döndürdüğünü görüyoruz.
Kuvvet artık F dört, onu yazalım. F dört çarpı dik uzaklığı da şuradan dik işareti var, bakın D gözüküyor. Çarpı D diye yani yazılabilir. F dördün de büyüklüğünü verirlerse o olur. Ha hatta şöyle yapabiliriz. Bu tarafa doğru dönüyor ya, saat yönünün tersine doğru dönüyor ya. Bakın şöyle dört parmağım çubuğun dönüş yönünü gösterirse baş parmak tork vektörünü gösteriyor. O zaman tam O noktasında, O noktasında şöyle sayfa düzleminden dışarıya olacak şekilde tork dört vektörünü görebiliriz. Bunun detaylı soru çözümünü zaten çubuklu sorular dediğimiz kısımda yapacağız. Ya şimdi bu torka neden bu kadar taktık? Yani tork kavramına dengede neden ihtiyaç var, ona bir bakalım. Şimdi burada bakın pembe ile artık gösterdiğim ray var arkadaşlar böyle. Hepsi aynı durumda. Bunun içerisinde O noktasında burada böyle bir bilye gibi, rulman gibi bir şey olduğunu düşünün. Bu çubuk burada istersen böyle bakın şöyle sağa sola götürebiliyorum böyle. Yeri geldiği zaman da isterse dönebiliyor. Böyle her türlü harekete açık bir arkadaş. Şimdi burada baktığınız zaman, burada baktığınız zaman toplam kuvvet, toplam kuvvet sıfır değil bir kere, gayet iki F. Yani bileşke kuvvet anlamında söylüyorum. Bununla bunu karıştırmayalım. Gayet biz burada yani öteleme hareketi olacak yani. Öteleme var. Şuraya bir ötele yazayım ben şöyle. Toplam torka bakalım peki. Şöyle bir şey. Toplam torka. Bu böyle döndürmeye çalışıyor. Bu böyle döndürmeye çalışıyor. Buna bakıyorum. F çarpı D. Buradan gelen tork F çarpı D. Buradan gelen şu O noktasına göre düşünüyorum. F çarpı D de burada. E bunlar birbirini yani tabii ki de sıfırlıyor. Onun için dönme hareketi yok arkadaşlar. Dönme hareketi yok. Yani tork demek zaten dönüş demek. Dönme hareketi yok. Sadece bu sağa doğru gidiyor şimdi. Öteleniyor bu. Şimdi buraya bakalım. Toplam kuvvete baktığınız zaman e, güzel, biri sağa doğru F, biri sola doğru F, sıfır. Bu sefer öteleme yok diyeceğim. Yani çubuk yani sağa veya sola şöyle şöyle hareketler yapmıyor. Öteleme derken o. Ama torka bakın şimdi, yazabilirsem tabii ben. Şöyle ona bir bakalım. Bu bu tarafa döndürüyor. Bu da bu tarafa döndürüyor. Neydi bunlar? F çarpı D'ydi. F çarpı D'ydi. Bunlar birlikte hareket ediyorlar. iki F D'lik, iki F D'lik bir tork var. Dönüş hareketi var. Dönüyor. Dönüş söz konusu. Bu dönmeye başlamış yani. Öteleme yok ama olduğu yerde dönüyor bu şimdi. Sıkıntı. Buna bakalım. Şimdi toplam kuvvete baktığımız zaman bir güzel üç F görüyorum ben. Evet, bu bir kere öteleme var demek. Ötele, şöyle yazayım. Aynı zamanda da bunun bu tarafa doğru torku var. F çarpı D buradan. Ters yönde ona karşı bir tork daha var. iki F çarpı D de buradan var. Bunun dediği oldu. Baskın. Bunun dediği oldu. Toplam tork bakın ne olur o zaman? F D bu tarafa, iki F D bu tarafa ya. Bunun dediği oldu. Hatta buralarda böyle karşılaşmalı durumlar söz konusu olursa mesela atıyorum kafadan burası artı olsun, burası eksi olsun.
Şimdi o zaman hani bu tarafa doğru olan, yani şu yön, bu galiba ne olacak? Eksi olacak. Bu artı olacak. Eksi kazandı. Eksi F D kadar bir yani e, torkla dönüş hareketi var. Şuradan şöyle dönüş yazmaya çalışayım. Eksi yön hani saat yönünün tersine döndüğünü anlatıyor. F D ise hangi tork değeriyle döndüğünü anlatıyor. Burada hem öteleme oldu hem de yani sonuçta dönüş hareketi. Yani hem gidiyor hem de böyle dönerekten ilerliyor. Ona da dikkat. Şimdi buna bakalım. Toplam tork ve toplam kuvvet olarak. Kuvvet sıfır. İkisi de yatayda ve birbirini götürüyor. Toplam torka bakıyoruz. Ben tork işaretini yapamazken. Evet. Biri zaten O noktasına uyguladığınız için yapacak bir şey yok. O da sıfır. Burada işte dengede hem toplam kuvvet eşittir sıfır hem de toplam tork sıfır neden hani test ediliyor görüyoruz. İkisi de sıfır olmadan yani sonuçta bir cisim ya da sistem dengede kalamaz. Şimdi bunu sana zaten böyle bul diye vermeyecekler. Sana diyecekler ki işte şekildeki çubuk iplerle ve üzerine takılmış ağırlıklarla dengelenmiştir dedi mi? Sen zaten toplam kuvvet sıfır, toplam tork sıfır diyerekten ya Allah deyip soruya gireceksin. Şimdi dediğim gibi yani tork ve kuvvetin hani bunda bakılmasına sebep olan yani gereklilik buydu. Şimdi dediğimiz gibi bu bir örnek videoydu. Ben sizi kırmadım yine. Buradan devam edeceğim tabii ki de beşten. Hani çok da uzun tutmak istemiyorum. Parça parça çalışın istiyorum. Videoları çok bölersem daha çok izleme hakkı da vermiş olacağım size. Öyle bir çaresini bulacağız. Mümkün olduğunca rahat ettireceğim sizi. Hiç merak etmeyin. Bir sonraki videomuzda ne demişim? Kesişen kuvvetlerin dengesini inceleyeceğiz. Nedir bu? Yani ip soruları, küreli sorular. Hatta bugün bile bir iki tanesini yaptık. İşte yani buradaki gerilmeler sorulabilir, karşılaştırılabilir. Aynı şekilde buna benzer bir soru yapmıştım. Ama farklı olarak ne gelecek dersen işte buradaki ipi şu tarafa doğru bağlıyorlar. Bu gerilmeler ne olur? Nasıl değişir? Ya da efendim işte bu ipi yani aynı uzunluktaki ipi kullanarak yapıyorlar. Ya da yeterince uzun ip kullanarak giderek uzağa götürsek ne olur diyorlar. Yok efendim işte duvara böyle küreyle ip bağlıyoruz. İpi daha uzun kullanırsak ne olur diyoruz. Bunlar klasiklerdir. Ya da başka türevleri de var bunun, çeşitleri de var. Ya da işte böyle iki duvar arasında sıkışıp kalmış bir küre var. Efendim bu e, duvar sabit kalsınmış, bu duvarı aşağı doğru indirelimmiş. Bu küreye etki eden şuradaki tepki kuvvetleri ne olurmuş? Yani bunları konuşacağız. Hani buralara kadar geleceğiz. Panik olmayın. Eğer zayıf olduğunuzu düşünüyorsanız ya da ben ortanın biraz altıyım diyorsanız ya da sıfırım diyorsanız hiç fark etmez. Ben örnekleri sıfırdan başlatacağım ve en son noktalara kadar geleceğiz. Artar, azalır, değişmezleri, bir, iki, üçleri göreceğiz. Hiç merak etmeyin. En kolayından en zoruna kadar. Soru sayısı ile ilgili de endişe etmeyin. Kesinlikle doyurucu olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir bu örnek videoyu. Sizi kırmadım, yükledim. P D F'si de aynı şekilde böyle renkli olacak. Güle güle kullanın. İnşallah istediğiniz gibi olmuştur. Görüşmek üzere.